Girişimizde bir koridor. Hemen sol tarafta büyük bir yatak odası. Buradan havuz manzarası da mevcut. Yine bu katta tuvalet ve banyo da var. Görünen eşyalar. İkinci odamız. Buradan üst kata çıkıyoruz. Evin boyası komple yeni yapıldı. Herhangi bir masrafı yok. Burada üçüncü yatak odamız mevcut. Aynı zamanda buradan terasa da çıkılabiliyor. Burası da salon ve mutfağımız. Ortada uzun bir barımız var. Fırın. Oldukça gayet geniş bir salon. Klimamız mevcut. Burası da terasımız. Burada bir oturma grubumuz var. Teras oldukça geniş. Bir de burada bir kilerimiz var. Fazla eşyalar için. Buradan uzaktan da olsa deniz manzarası mevcut. Havuzlu sitemizin burada aynı zamanda 7/24 marketi de bulunmaktadır. Dolmuşları da hemen üst sokağından dolmuşlar geçmektedir.